Ne yapabiliriz senin için?
Yani sen beni teselli ediyorsun, bu bana yeter. İşte hala Rabbimize şükür etmesini bilmiyoruz. Rabbim kurbanım sana her şeye kadirsin. Beş dakikada bak, beş saniyede milletin dünyayı nasıl sana bak. Bunu bile almaya utanıyorum vallahi.
Tamam amcam, tamam. Bunlar sizin için geldi. Bunlar geçici ayrılık amca.
Ya,
İll- Elbet bir gün buluşacağız onlarla yani.
yani şimdi aile gittikten sonra. Ne yapacağım ben şimdi, ben yaşamayayım ne yapayım? Boş.
Öyle.
yetmiş yaşından sonra ben bu imtihan bize oğlum.
Öyle öyle.
Bu imtihan. Üç günden beri benim boğazıma bir lokma ekmek geçmiyor. Yemiyorum canım için. Yeter bana bu akşam. Kişi nasıl?